Büyükler, Nakşibendi büyükleri bu büyük tehlikenin farkında oldukları için bu tasavvufi yolun, bu okulun bütün amellerinin başında ve sonunda istiğfar etme, yirmi beş defa, en az yirmi beş defa estağfirullah demeyi bu yolun bir adabı haline getirmişlerdir. Ama bunu zannetmeyin ki bu yirmi beş estağfirullahı sadece zikrin, hatmenin, rabıtanın başında ve sonunda. Zannetmeyin ki sadece bir işe başlarken veya bitirirken, bitirdikten sonra her ibadetinizde, her halinizde, her işinizde bunu yapınız. Namaza duracağınız zaman yirmi beş defa estağfirullah deyin. Ya Rabbi beni temiz bir halde huzuruna kabul et. Namazınız bittikten sonra da Ya Rabbi senin huzurunda çok hata işledim. Senin huzuruna durdum ama çok yanlışlarım oldu Ya Rabbi. Senin huzurunun azametiyle bağdaşmayan bir gönül dünyasına sahiptim. Düşüncem, aklım, fikrim sağda solda dolaşıyordu. Ben senin huzurundayken başka şeylere yöneldim. Başka şeylerle ilgilendim. Kalbime başka şeylerle geldi. Kusur işledim senin huzurunda. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi deyin. Senin huzurunda işlediğim hatalardan dolayı istiğfar ediyorum deyiniz. Namazın tesbihatı bittikten sonra da mutlaka yirmi beş defa estağfurullah deyin, öyle kalkın yerinizden. İşte bu istiğfar, bu her ibadetin başındaki ve sonundaki yirmi beş istiğfar, o ibadetlerden dolayı sizin zarar görmenizi engeller. Ve ibadetinizin Allah katında kabul edilmesinin en büyük şifrelerinden birisidir bu. Dikkat edeceksiniz ama dikkat ederken bu, bu övünme ve kendini beğenme duygusundan kendinizi korumaya çalışacaksınız. Bu riyadan, yani gösterişten de bizi korur.